I welcome all the Impero Solutions investors and partners.
Tüm Impero Solutions yatırımcıları ve ortakları, hoş geldiniz.
I am proud to announce that the Impero Solutions holds leading position in the entire international market, and we continue improving to achieve new results.
Impero Solutions'ın tüm uluslararası pazarda lider konumda olduğunu duyurmaktan gurur duyuyorum ve yeni sonuçlar elde etmek için gelişmeye devam ediyoruz.
We are already industry leaders.
Şimdiden sektör lideriyiz.
The Impero Solutions is the fastest growing company in twenty twenty, early twenty twenty-one, based on economic performance and huge customer coverage worldwide.
Impero Solutions, ekonomik performans ve dünya çapındaki geniş müşteri kapsamı baz alındığında iki bin yirmide ve iki bin yirmi birin başlarında en hızlı büyüyen şirkettir.
We have achieved outstanding results so far.
Şimdiye kadar olağanüstü sonuçlar elde ettik.
The company works
Şirket, dünyanın her yerinden yüz seksen iki ülkeden müşterilerle çalışmaktadır.
in countries all over the world. We are constantly growing and opening up new markets.
Sürekli büyüyor ve yeni pazarlar açıyoruz.
The opening of new markets means new opportunities for the citizens of these countries.
Yeni bir pazarın açılması bu ülkelerin vatandaşları için yeni fırsatlar demektir.
Thanks to the Impero Solutions, people gain financial freedom.
Impero Solutions sayesinde insanlar finansal özgürlük kazanıyor.
Since the beginning of twenty twenty-one, the company's trading capital has grown from two billion dollars to three point five billion dollars under the management of the company's traders.
iki bin yirmi birin başından bu yana şirketin ticaret sermayesi şirket tüccarlarının yönetimi altında iki milyar dolardan üç buçuk milyar dolara çıktı.
We are several times ahead of projected growth and continue to grow with incredible power.
Öngörülen büyümenin birkaç kat önündeyiz ve inanılmaz bir güçle büyümeye devam ediyoruz.
About one thousand seven hundred new investors join the company every day and start earning stable and reliable income.
Şirkete her gün yaklaşık bin yedi yüz yeni yatırımcı katılır ve sabit ve güvenilir gelir elde etmeye başlar.
A huge number of our clients have already experienced the company's high professionalism and the world authority.
Çok sayıda müşterimiz şirketin yüksek profesyonelliğini ve dünya otoritesini çoktan deneyimlemiştir.
The average investor's income has grown seven thousand six hundred dollars per month.
Ortalama yatırımcı kazancı ayda yedi bin altı yüz dolara çıktı. Bu inanılmaz bir başarı.
This is an incredible success. We are glad that our clients trust us and increase their financial well-being together with Impero Solutions.
Müşterilerimizin bize güvendikleri ve Impero Solutions ile birlikte finansal refahlarını artırdıkları için mutluyuz.
I would like to introduce you to the festivities that will take place from September to October twenty twenty-one.
iki bin yirmi birin Eylül ve Ekim tarihleri arasında gerçekleşecek kutlamaları sizlere bildirmek istiyorum.
The Impero Solutions will be celebrating its anniversary.
Impero Solutions yıl dönümünü kutlayacak. Bu nedenle şirketin tüm yatırımcılarına özel konferanslar düzenliyoruz.
Therefore, we are organizing special conferences for all the company's investors. We will hold special conferences around the world in the following countries.
Aşağıdaki ülkelerde dünya çapında özel konferanslar düzenleyeceğiz.
U S A, September twenty-third, twenty twenty-one.
Amerika Birleşik Devletleri, yirmi bir Eylül iki bin yirmi bir.
Leaders and investors from U S A, Canada, Mexico, as well as leaders from Latin American countries are invited to this special conference in the United States.
Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenen özel konferansa A B D, Kanada, Meksika'dan liderler ve yatırımcılar ile Latin Amerika ülkelerinin liderleri davetlidir.
We will present awards in accordance with the leadership status in the company.
Şirketteki liderlik durumuna göre ödüller verilecektir.
Brazil, September thirtieth, twenty twenty-one.
Brezilya, otuz Eylül iki bin yirmi bir.
Leaders and investors from all Latin American countries are invited to the special conference in Brazil.
Brezilya'daki özel konferansa tüm Latin Amerika ülkelerinden liderler ve yatırımcılar davetlidir.
We will present awards in accordance with the leadership status in the company.
Şirketteki liderlik durumuna göre ödüller verilecektir.
Güney Kore, yedi Ekim iki bin yirmi bir.
South Korea, October the seventh, twenty twenty-one. The special conference is open to leaders and investors from all over the Asia, including leaders and investors from China and Mongolia.
Özel konferans Japonya, Çin ve Moğolistan'dan liderler ve yatırımcılar da dahil olmak üzere Asya bölgesinin her yerinden liderlere ve yatırımcılara açıktır.
We will present awards in accordance with the leadership status in the company.
Şirketteki liderlik durumlarına göre ödüller verilecektir.
China, October the sixteenth, twenty twenty-one.
Çin, on altı Ekim iki bin yirmi bir.
Leaders and investors from China are invited to the special conference.
Çin'den liderler ve yatırımcılar özel konferansa davetlidir.
We will present awards in accordance with the leadership status in the company.
Şirketteki liderlik durumuna göre ödüller verilecektir.
Nigeria, October thirtieth, twenty twenty-one.
Nijerya, otuz Ekim iki bin yirmi bir.
Leaders from all African countries are invited to the special conference.
Özel konferansa tüm Afrika ülkelerinden liderler davetlidir.
We will present awards in accordance with the leadership status in the company.
Şirketteki liderlik durumuna göre ödüller verilecektir.
The United Kingdom, thirteenth of November twenty twenty-one.
Birleşik Krallık, on üç Kasım iki bin yirmi bir.
Leaders and investors from all over Europe are invited to the special conference.
Avrupa'nın her yerinden liderler ve yatırımcılar özel konferansa davetlidir.
We will present awards in accordance with the leadership status in the company.
Şirketteki liderlik durumuna göre ödüller verilecektir.
Grand Conference,
Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki Büyük Konferans, yirmi yedi Kasım iki bin yirmi bir.
November twenty-seventh, twenty twenty-one. Leaders and investors from all countries in the Middle East are invited to this special conference.
Orta Doğu'nun tüm ülkelerinden liderler ve yatırımcılar özel konferansa davetlidir.
We will present awards in accordance with the leadership status in the company.
Şirketteki liderlik durumuna göre ödüller verilecektir.
The Gala Banquet and Press Conference ambassadors and the company C E O on November twenty-eighth, twenty twenty-one.
Büyük elçiler ve şirketin C E O'su ile gala ziyafeti ve basın toplantısı. yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi bir.
We invite all leaders from all over the world to this large-scale conference.
Dünyanın her yerinden tüm liderleri bu büyük çaptaki konferansa davet ediyoruz.
The company will announce plans for the near future and award money certificates for opening a representative office in the leading countries.
Şirket yakın gelecek için planlarını açıklayacak ve önde gelen ülkelerde bir temsilcilik ofisi açmak için para sertifikaları verecek.
A certificate office can be obtained by a leader with a structured turnover of more than one hundred thousand dollars on November twenty-ninth, twenty twenty-one.
Bir ofis açma sertifikası yüz bin dolardan fazla yapı cirosuna sahip bir lider tarafından alınabilir. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi bir.